Afiyet olsun. Rica ederim. Aa hocam, buyurmaz mısınız? Sizin için frambuazlı pasta ayırmıştım.
Frambuazlı pasta mı?
Evet.
Ya çok da severim.
Buyurun o zaman hocam. Buyurun hocam, buyurun.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seval Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz. Hocam ağzınıza sağlık. Sayenizde Namık perişan oldu.
Ya ben bir şey yapmadım ya.
Aa, beddua etmiştiniz ya hocam.
Aha, <laughs> ya olur mu öyle şey Allah aşkına?
Heh. İtağın çomağı hazırla. Pastayı almaya gidiyorum.
Teşekkürler Seval, sağ ol.
Bu masaya bakan yok mu?
Seval.
Alo, kime diyorum? Bu masaya bakan yok mu? Alo, kime diyorum?
Bak şuna, adam gibi yiyip içip gitsin. Hoca var, ayıp olmasın.
Niye bakmıyorsun bu masaya?
Müberra abla söylemese bu masaya hiç bakacağım yoktu benim.
Gel bakayım sen dışarıda biraz bir konuşalım. Gel buraya, gel, gel buraya.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Konuştuğum günlerde lanet olsun.
Bana bak, dağıtırım burayı.
Senin dağıttıkları gibi mi? Şu haline bak rezil. Hoca çarptı seni, hala akıllanmadın.
Hoca mı? Hangi hoca? Bu dingil mi çarpmış beni?
Ya hocayla düzgün konuş, saygısızlık yapma.
Ya sen bir sus Allah aşkına ya.
Muhterem kardeşim, birazcık sakin olalım ama ya. Yiğit insan öfkesini yenendir.
Hoca, beni sen dağıtmışsın, doğru mu?
Ya hocayla sen ne biçim konuşuyorsun? Terbiyesiz adam. Çekil git buradan. Hadi.
Bırakın efendim, bırakın. Ne demişler? Sövene dilsiz, dövene elsiz olmak lazım gelir. Arkadaşımız istediğini söylesin. O aslında kötü bir insan değil. Özünde iyi bir insan. Bir arayış içerisinde. Bizim görevimiz de arayış içerisinde olan insanlara yardımcı olmaktır.
Hocam Allah rızası için bir de bana yardım etsin. Şuna bir muska yazın. Şu mahalleden bir gitsin, gözünüzü seveyim ya.
Aa, olur mu Seval kardeşim? Olur mu hiç? Biz kimseye git demeyiz, gel deriz insanlara. Değil mi güzel kardeşim? Gel şöyle bir sokağa çıkalım seninle de baş başa bir konuşalım. Sen bir içini aç da bir rahatla. Gel sen gel, gel bir konuşalım. Gel, gel sen.
Sen de şimdi özünde iyi bir insan olabilirsin. Ama etrafa bunu gösteremiyorsun. Hep bir bağırış çağırış, hep bir öfke böyle. Olmaz ki, Namık. Niye yüzün kızarıyor ha? Hastanede yaptığın artistlikten dolayı mı yoksa? <clears throat> Güzel kardeşim, boğazların ağrıyorsa doktora gideceksin. Hocayım ben, doktor değilim ki. Kulak, burun, boğaz. Hiç mi duymadın ya? Aa bak, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Günler doktor hanım, biz de tam Namık Bey'in yapmış olduğu namussuzluk üzerine konuşuyorduk.
Aa, Betül. Betül gel kızım gel. Aa, biraz önce burada olanları görmeni isterdim kızım.
Ne oldu ki anne?
Az önce Yarma Namık buradaydı. Tabii yine edepsizlik yaptı ama Ziya Hoca sabretti. Tatlı diliyle hamur gibi yumuşatıp alıp çıktı onu.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır derler ya, işte aynen öyle oldu.
Ziya Hoca tam bir tasavvuf ehli kızım. Namık'a bile ne olursan ol gel diyebiliyor. Ya burada olup görmeni isterdim.
Ben de az önce benim gördüklerimi sizin görmenizi isterdim. Adam resmen kabadayı gibi Namık'ın boğazına sarılmış onu boğuyordu.
Ne?
Kimden bahsediyorsun ya?
Aa,
İşte o evliya yaptığınız tuhaf adam.
ne diyorsun kızım sen ya?
Olmaz öyle şey.
Aa, belki de senin gözüne öyle görünmek istemiştir Betül'cüm. Ya, ermişlerin vardır böyle halleri. Rahmetli babaannem de hep anlatırdı böyle şeyler.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ne olur.
Ben bir çaya bakayım en iyisi.